Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çarka yeni gelen arabaya bakacağız. Nasıl bir araba gelmiş, bu hafta neler varmış, neler indirimdeymiş veya neler uygun, hemen hepsine bakacağız kardeşlerim. Bedavaya araba da var, haberiniz olsun. Sonlara kadar izleyin, onu da göstereceğim kardeşlerim. Öncelikle hangi arabamız gelmiş ona bir bakalım. Nasıl bir araba, mükemmel mi ya da hızlı mı ya da güzel bir araba mı? Gördüğünüz gibi arabamız bu kardeşlerim. Herkes bunu tanır zaten. Bunu tanımayan yoktur. Köpek balığı tarzında bir araba görüyorsunuz. Baya mükemmel bir araba ve bu arabayı dediğim gibi çarktan bug yaparak bu arabayı çıkartabilirsiniz kardeşlerim. Ve bu bugün bir ban sebebi veya farklı bir, yani bu bir araba kopyalama ya da farklı bir sebeplerden ban yiyorlar ya. Bununla alakası hiç, çünkü sonuçta internetiniz gidiyor, modeminizi kapatıyorsunuz ve tekrar geldiğiniz zaman bu arabayı çıkarma şansınız oluyor kardeşlerim. Gördüğünüz gibi araba mükemmel ve çarka geçelim. Dediğim gibi nasıl yapacağımızı size göstereyim. Öncelikle siz de o tarz yapıp bu arabayı o tarz çıkartma ihtimaliniz olacak kardeşlerim. Öncelikle şöyle yavaş yavaş başına gelelim. Evet, öncelikle böyle başına geldikten sonra E tuşuna basıyorsunuz. E tuşuna bastıktan sonra dört saniye telefonunuzdan tutacaksınız. Yavaş çevirecekse çıkma ihtimali daha hızlı olur. Çünkü çok yavaş çevirdiği zaman çıkıyor arkadaşlar. Biraz geç kaldık. Şimdi çevirelim. Gördüğünüz gibi yavaş çeviriyor arkadaşlar. Normalde biraz daha beklemeseydim daha hızlı çevirecekti kardeşlerim. Şimdi diyelim tam çıkmadı ve oyuna reset atıp tekrar geleceğiz. Ama nasıl reset atacağız? Hemen hepsini buradan göstereceğiz kardeşlerim. Şimdi izleyin videomuzu ve ona göre sizler de yapın.
Araba çıkmadı. Araba çıkmadı. Modeme reset attık. Bakın modeme reset attık. Elimizi çektik modemden. Elimizi modemden çektik. Şimdi bekleyelim, oyun atacak. Sutra modunu atacak. Sutra modundan sonra tekrar oyuna bağlanacağız. Şimdi evet. Sutra modunu attırıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun attı. Modemimizi açıyoruz. Açtık modemimizi. İnternetimizin gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi modemimizi açtık. İnternetin gelmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Sutra modunda eve gelmiş. Neler yaptığını görüyorsunuz. İnternetin gelmesini bekliyoruz. İnternet geldikten sonra tekrar oyuna bağlanacağız. bir, iki, üç, dört dedik ve çevirdik, elimizi modeme attık tekrar.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediniz. Buna göre yaparsanız siz de bu arabayı elde edebilirsiniz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi belki daha fazla çevirerek bu arabayı elde edebilirsiniz. Yani arabayı çıkartabilirsiniz. Nasıl çıkardığını az önce size de gösterdim. Ben de öyle o tarz çıkartıyorum arabaları. Bilginiz olsun. Yani bazı arkadaşlar abi benim param yok araba alamıyorum ama Dediğim gibi bu bunu yaparsa alabilir. Peki bunu alıp satabilir misiniz? Hayır, kesinlikle satamazsanız. Çünkü sıfır diyor arkadaşlar. Sıfır dediği için bunu satamazsınız. Satamayacaksınız yani, şimdiden söyleyeyim. Ama modifiyesini yaptınız. Ondan sonra satmaya çalışırsanız tabii ki satılır. Çünkü yaptığınız modifiye parasının hepsini size geri iade ediyor. O yüzden dediğim gibi sakın satmayın ve kullanmaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi araba mükemmel. Gerçekten bayağı beğendim arabayı. Bilginiz olsun. Siz de bu arabayı alırsınız. İstediğiniz şekilde modifiye yapabilirsiniz kardeşlerim. Şimdi öncelikle indirimler var mı yok mu onlardan bir bakalım, bir göz atalım mı kardeşlerim. Hemen öncelikle şu kısma giriyoruz. Şu kısımda indirim var mı yok mu? Hemen yavaşça aşağı inelim. Görüyorsunuz arabamız indirimde, yani P R dört. P R dördü biliyorsunuz, yarış arabası baya güzel, mükemmel. Bunu ben baya sürdüm. Uçuyor diyebiliriz yani. Görüyorsunuz ne kadardan ne kadara düşmüş. Yani şimdi aşağı bir inelim. Başka var mı? Göz atalım böyle yavaşça. Evet görüyorsunuz, bunu almayın. Bunun üstünde düşüyorsunuz arkadaşlar. Bu hiç işinize yaramıyor. Paranızı çöp etmeyin derim. Bilginiz olsun. Bunu alabilirsiniz. Bu da hızlı bir araba ama sizin işinizi görmez, öyle diyeyim size. Görüyorsunuz şöyle burada da bir araba var. Burada da indirimde var. Yani bu da sizin işinizi görmez diyebilirim. Ee, bakalım başka bir şey var mı? Hemen şöyle bir göz atalım. Göz atalım böyle yavaşça. Burada başka bir şey yok. Hemen şöyle yavaş yukarıya çıkalım. Hemen şöyle bir bakalım. O arabayı arıyorum yani şu anda çarkta olan araba hangisiydi? Şimdi onu da size göstereceğim. Şurada bir yerdeydi ama şu. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Çarkta olan arabamız bu arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunun beyaz rengi hatta görüyorsunuz. Ve fiyatını da bir milyon dokuz yüz yirmi beş olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi araba bu kardeşlerim. Bilginiz olsun. Sizler de çıkartabilirsiniz. Bu parayı vermenize hiç gerek yok kardeşler. Bu arabayı çıkartıp her türlü modifiyesini yapabilirsiniz kardeşlerim. Şimdi burada başka indirim yok. Bakalım başka nerede var? Ee, yanlış bilmiyorsam gazino tarafında indirim vardı. Yani gazinoyu satın alma e, tarafında indirimler vardı. Yanlış görmediysem kendi yani buranın gazinosunun üstündeki evi satın alabiliyorsunuz ve indirimli şekilde satın alabiliyorsunuz diye görmüştüm. Hemen şöyle bir bakalım, bir göz atalım kardeşlerim. Gerçekten doğru mu ya da yanlış mı? Bir bakalım. Bir görelim kardeşlerim. Hemen şöyle bir bakalım. Evet görüyorsunuz. Gazino indirimdeymiş kardeşlerim, gerçekten görüyorsunuz fiyatlarını. Burada görebiliyorsunuz, bakın. İndirimde.
Yani eğer yeriniz yoksa dediğim gibi hani fazlalık araba, araç falan filan yeriniz yoksa bence buraya alıp garajını kullanabilirsiniz. Ben çünkü kullanmıştım garajını dediğim gibi. Halen yerimde var. Bakın fiyatları indirimdeyken bence almayı deneyebilirsiniz kardeşlerim. Ben aldım, bayağı büyük bir yerim var. Videosu da var, izleyebilirsiniz orada kardeşlerim. Dediğim gibi orada izlerseniz daha mantıklı olur kardeşlerim. Nasıl yaptığımı da oradan görebilirsiniz. Veya yok mu buraya da bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi burada indirim var. Karin Evron çok güzel bir arabadır ya da bayağı mükemmel bir arabadır. Kullandığım için biliyorum arkadaşlar. Kanalımızda bunun videosu da var. Oradan bakabilirsiniz kardeşlerim. Aşağı doğru yavaşça inelim. Başka bir şeyler var mı yok mu onlara bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir aracımız da varmış. Şuraya bir bakın. Bayağı mükemmel. Bunu da satın alıp her türlü modifiyesini yapabilirsiniz kardeşlerim. Başka bir şeyler var mı diye bir göz atalım arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı doğru yavaşça inelim. Başka bir şeyler var mı? Yok. Zaten bunları bilen biliyoruz kardeşlerim. Şu da biliyorsunuz. Yani burada başka bir şey olmadığını görüyorum. Peki e, şurada başka bir şey var mı? Şurada var mı? Hmm, görüyorsunuz arkadaşlar, şunlar indirimdeymiş. Şu ne işe yarıyor? Halen çözmüş değilim. Sıfıra düşmüş hatta. Bunu biz de satın alalım. Sıfır görüyorsunuz. Yani beş yüz doksan bilmem kaçtan düşmüş. Bunu biz de alalım abi. Şuraya gönderelim. Bakalım bunu bir modifiyesini yaparız. Nasıl bir şey falan filan bir göz atarız kardeşlerim. Dediğim gibi bedavaymış, hatta alabilirsiniz sizler de. Şu anlık bedava. Yani Epic Games'ten e, bunu alan, premium'unu alan arkadaşlar için bedava, bilginiz olsun. Yani sonradan abi ben girdim ben de bedava değildi neden falan filan da dediğiniz zaman bu yüzden olduğunu söylüyorum kardeşlerim. Yani premium hesapsa sende de eşyalar bedava olur arkadaşlar. Dediğim gibi şuradan bir bakalım, burada bir şeyler var mı? Burada bir şeyler yokmuş. Hepsine göz atmazsak abi hiçbir şey bulamıyorsunuz. Onu size söyleyeyim. Ben de hepsine göz atıyorum. Şurada bir şey var mı? Bir de elim böyle biliyorsunuz. Elim böyle olduğu halde tek elle yapmaya çalışıyorum her şeyi sizler için, sizlere göstermek için. Burada başka bir şeyin olmadığını gördüm. Eğer görürseniz kardeşlerim bilginiz olsun, söyleyebilirsiniz. Abi şurada şöyle bir şey vardı. Galiba görmedin diyebilirsiniz kardeşlerim. Uyarabilirsiniz. Biz de haberdar olmak istiyoruz böyle şeylerden. Çünkü bizim işimize de yarıyor. Evet, gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yok. Burada bir şey yoksa nerede bir şey var? Burada yok, burada yok. Burada yoksa nerede var abi? Burada yoksa nerede var? Hemen şöyle bir bakalım. Burada yok, burada yok. Şuraya bir baktık mı? Şuraya baktık mı? Burada, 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 burada yok. Zaten orada bir uçak var, hep sıfır. Yani hiç <laughs> düzelmemiş. Hep aynı fiyata koyuyorlar yani. Bilginiz olsun. Bir de bir şey daha mı vardı? Şurada gözüme çarpmıştı. Tekrar bakacağım. Şunlar mıydı ya? Bakayım. Bu değil. Şu muydu? Bunlar indirimde mi bakayım?
İndirimde ise de göremiyorum çünkü, bakayım, yok. Ama sanki bu indirimde olduğunu görmüştüm. Tekrar siz bakın arkadaşlar, şurada bir şeyler indirimde var mı yok mu? Sanki öyle görmüştüm. Bende var olduğu için fiyatları düşük görünüyor, bilginiz olsun. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi bir araba daha var ve o arabayı yarış yaparak o arabayı oradan elde edebiliyorsunuz kardeşlerim, bilginiz olsun. Şimdi o hangi araba onu da size göstereceğim şimdi. Şimdi oraya gidiyoruz kardeşlerim, bilginiz olsun. Hemen oraya doğru yola çıktı arkadaşlar. Burada bir arabamız var ve bu arabamıza da bir göz atalım nasıl bir şey ve bu arabayı dediğim gibi çıkartabiliyorsunuz. Nasıl çıkartabilirsiniz size onu anlatacağım. Yani dediğim gibi birkaç yarış yaparak bu arabayı elde edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arabamız burada ve bu araba da dediğim gibi çarktaki arabalara benziyor ve bu arabayı da birkaç yarış yaparak elde edebiliyorsunuz kardeşlerim. Gösteriyorum şu anda size aracı. Gördüğünüz gibi bu bir araba mükemmel ve bu arabayı bilen biliyor ve ön kaldırdığını biliyorsunuz kardeşlerim bu arabayı. Ve daha önceden bende bu araba var. Daha önceden de var da hatta şu anda da var diye biliyorum. Kanalıma bakıp bakabilirsiniz nasıl bir modifiye yaptığını. Ve şurada da size göstereceğim kardeşlerim hangi araba olduğunu. Hemen şöyle bir göz atalım. Şöyle bir göz atalım kardeşlerim. Büyük ihtimalle şuradaydı diyebilirim. Yani şu araç şu arkadaşlar, dediğim gibi görüyorsunuz fiyatının dokuz yüz on beş bin olduğunu görebiliyorsunuz kardeşlerim. Kendisi bu kardeşler. Görüyorsunuz, şöyle yakından göstereyim arabayı size. Bakın. Bakın bayağı mükemmel bir araba. Bunu buradan satın alıp her türlü modifiyesini yapabilirsiniz. Nasıl alacağınızı söyleyeyim kardeşlerim. Öncelikle dediğim gibi yarışa katılırsanız, diyelim yarışa katıldınız. Şu L S çar, çara girdiğiniz zaman şurada göstermesi gerekiyordu. Ben de göstermiyor kardeşlerim. Çünkü ben yarışa katılmadığım için sanırım ben de göstermiyor. Aslında siz yarışa girerseniz şu kısımlarda görüneceksiniz. Bak hatta burada gösteriyor. Kaç tane yarış yapacağınızı gösteriyor ve bu yarışlarda birinci olacaksınız. Eğer birinci olduğunuz zaman bu arabayı elde edebilirsiniz. Yani size verecekler kardeşlerim, görüyorsunuz. sıfır üç diyor, yarış yapmadığım için burada bende sıfır üç yazıyor. Bilginiz olsun kardeşlerim. Bu videomuz da buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.